Hayır. Hayır ya, buraya gelmesin.
Fatoş.
شيلهن يوسف.
Evet.
الحسن هدومي على شيلهن. علق أنا علق الشرار.
Burada oturuyorduk evin bahçesinde. Birden sesler geldi. Koştuğumuz gibi hemen teras katta, binanın en üst katında alevler zaten çıkmıştı. Çıktığı gibi biz içeri hemen daldık. Daldığımız gibi en üst kattaki arkadaşlar zaten müdahale etmeye çalışıyorlardı. Biz hemen şimdi çoluk çocuk kim varsa hepsini topladık. Direkt aşağı. Kim varsa indirdik. Yani herhangi bir can kaybı olmadı. Zaten itfaiye çabuk geldi. Geldiği gibi hemen müdahale etti. Orası boş. Benim bildiğim kadarıyla boş orası.
Terastı değil mi orası?
Teras. Herhangi bir şey yok orada. Ya gündüz vakti mangal yaptı arkadaşlar. Mangalı yaptığı gibi söndürmediler. Ya ondan dolayı ya da başka bir şey varsa bilmiyorum yani.
Aniden bir patlama oldu. Kuzenim direkt çağırdı bizi, dedi ki çatı yanıyor. Zaten çatı hepsi tahtadan olduğu için biz de içeride müdahale etmeye çalıştık. Elimizdeki battaniyeleri ıslatıp sularla müdahale etmeye çalıştık. Çocuklar olduğu için zaten ateş merdivenlere düştüğü için hiç inemedik. Elimizden geldiği kadar sağ olun, Allah razı olsun komşular çağırdı ambulansları. Biz hiçbir şekilde elimiz kolumuz bağlıydı. Önce çocukları zaten tahliye ettik. Sonra da şoktayız abi, ne olduğunu hala bilmiyoruz.
Ne zaman çıkıyor bu abi? Yarın.
Mangal değil mi?
Aha, mangal.
Ama şimdi bir şey